Bana döndürüleceksiniz. Mevt sümme ileyna turcaun buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bana döndürüleceksiniz. Hepimizin çok sevdiği, çok değerli gönül adamı, dava adamı, ozanımız Ozan Yusuf Polatoğlu'nun cenazesini, namazını kılmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Merhuma bu vesileyle Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, mekanının cennet olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah cümlemizi, hepimizi sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Livaül Hamd ismiyle müsemma olan Allah aşkımız bizim gönlümüzde, teşkilatımızda her zaman yaşayacaktır. Gelecekler var diyor, ona göre o zamanı değerlendir diye söylediler. Ona göre. Evet değerli kardeşlerim, diğer büyük üstad öyle demiş. Herkesle helallaşmak durumundayız. Bu açıdan değerli ozanımıza, kıymetli ozanımıza hepimiz seviyoruz.
Başlayalım.
İmanına, inancına helal istiyorum.
Gelmiş.
Ahirete müteallik haklarınızı ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Biz kendisini imanlı, inanç, hak ve helalliğinizi dergah izzetinde kabul eylesin inşallah. Yarın yevmel kıyamette hepimizi haşreylesin, affı mağfiret eylesin, birlik ve beraberlikten ayırmasın değerli. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.